Allahu Teala'dan niyazda bulunmuştur. Nuh suresinin 25. ayeti kerimesi yanlış açılan bir ayet. Bakalım burada ayeti nasıl açmış? 25. ayeti kerimesi. Bunlar günahları yüzünden suda boğuldular. Ardından da ateşe sokuldular. Ve o zaman da Allah'a karşı yardımcılar da bulamadılar diyor. Evet, ateşe sokuldular. Şimdi burada bir yanlışlık var. Bunlar günahları yüzünden suda boğuldular. Ardından da ateşe sokulacaklar. Sokuldular değil, daha sokulmadılar ateşe. Bunu nereden anlıyoruz? Yanlış açmışlar da. Firavun bu anda diyor bir azapta. Azabın büyüğü de diyor ahiret aleminde. Azabın büyüğü ahiret aleminde. Nerede? O ateşe girecek. Öyleyse bunlar ateşe daha sokulmadılar. Bunlar günahları yüzünden suda boğuldular. Ardından da ateşe sokulacaklar. Ve o zaman da Allah'a karşı yardımcılar da bulamayacaklar. Ayet bu. Hazreti Nuh Aleyhisselam uzun yıllar kavmini hakka davet etmiştir. Lakin nasihatler bu kavmin küfrünü ve gururunu arttırmıştır. Allahu Teala da bunlara gökten bir tufan verir. Bütün dünya sular altında kalarak Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin dışında dünyada tek bir canlı bırakmaz. Ve hepsi helak olur, boğulur gider. Ardından da ateşe sokuldular, sokulacaklar. Allahu Teala'nın bunlara kıyamet kopup hesaba çekilinceye kadar bunları kabir azabında kabir azabıyla cezalandıracaktır. Kabir azabında. Evet. Orayı düzeltelim. Evet. Burayı tekrar okuyoruz. Ardından da ateşe sokulacaklardır. Allah-u Teala bunlara kıyamet kopup hesaba çekilinceye kadar bunları kabir azabı, bunlar kabir azabı çekeceklerdir. Evet. İşte Allah'a karşı büyüklenen ve gururlanan insanlar bu helak edilişleriyle Allah'a karşı kendilerini kurtaracak ne bir yardımcı ne de bir kurtarıcı bulmuşlardır, bulacaklardır. Evet. Şimdi Allah-u Teala gökten tufanlarını yağdırınca yerden de suları fışkırtıyor. Hem gökten yağmur hem yerden suların fışkırmasıyla dünya sular altında bulunuyor. Evet.